Bakmayın böyle suskunluğuma. Patlarsam en kralını tanımam asla. Hep değer verdiklerim acıttı benim bu kalbimi. Ettiler paramparça. Kimseyi tanımam, sevmem bu saatten sonra. Kızgınım aslında tüm insanlara, kahpe kullara. Ne hallere koydunuz ulan beni. Anam bile üzüldü bana. Bu beden nelere katlanmadı ki ana. Senden başkasının yokluğu koymaz bana. Ama benim yokluğum koyacak bu kahpe insanlara. Üzülme canım anam, üzülme. Seni öyle görünce kıymak isteyen bu canıma. Kahrolsun bu insanlar, hep acı verdiler bana. Yaşadığım bu hayatta bir sen ol istedim yanımda. Gerisi olmaz umurumda, zaten hepsi kendi yolunda. Ne gençliğimi yaşadım, ne gülebildim bu kahpe kullar arasında. Ne yaptım ulan, ne? Sevmek istedim hepinizi. Batık çamur oldunuz, battınız yüreğime. Umutlarımı aldınız elimden. Ne verdiniz ki ne alasınız benden. Dert üstüne dert verdiniz acıyan.